Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta 12.000 kupa olduk ve kutu açılışı yapacağız. Bakalım karakter çıkartabileceğiz mi? Oo, karakter geliyor. 7. Evet. Evet, ne geliyor? Evet, Tara'ya özellik çıktı. Uf, mükemmel ya. Bakalım hangisini yükseltelim. Bilemedim ya. Allah Allah. Piper. Evet. Hadi bundan da bir karakter ver. Oo, 6. Hadi güzel bir şey ver bana. Bir de Efso çıkıyormuş. Paha olsun. Yıldız özellik güzel. Evet, gelelim. Yok. Evet, bir mega sandıkta 6. Hepsinden bir özellik çıkıyor. Evet, ne çıkıyor? Oo, bu da güzel. Yeni. Severiz. Büyük sandık. Arkadaşlar küçükleri hızlı hızlı açıp geçiyorum. 10 elması iyidir. Katlayıcı 200. Evet, mega kutuya geliyoruz. Ve mega kutudan hadi yine bir 6 5. Ama bu sonucu hiç olmadı ya. İlk güzel bak. Gönlümü aldın. Aferin. Yine jetonlar, jetonlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Birçok özellik çıkarttık. Beğenmeyi unutmayın.